Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabını tercüme etmeye devam ediyoruz. on ikinci sınıf beşinci ünite konumuz El-Umran ve Kavaid kısmına geldik. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sayfa yüz yirmi üç. İmam Hatip on ikinci sınıf Arapça ders kitabının beşinci ünitesi El-Umran dördüncü kısmı ve sayfa yüz yirmi üç. Evet, hezemel ceyşu el-aduve. Asker, ordu düşmanı hezimete uğrattı. Bir önceki videoda malum ve meçhul fiil, malum fiilleri meçhul fiile bunları görüyorduk. Bu misallerin devamı olarak burası var. Buradan başlıyoruz. Hezemel ceyşu el aduve. Hezeme malum fiil. Bunu meçhule çevirmek için ne diyoruz? Meçhule çevirdiğimiz zaman malumdaki olan faili hasfediyoruz. Mef'ulün harekesine, harekesini failin harekesini yapıyoruz. Yani raf olanı, zamme olanı mef'ule veriyoruz. El aduvve el aduvvu oluyor. Ve hezeme de hüzime oluyor. Hüzimel aduvvu. Evet, bu şekilde oluyor. Hüzimel aduvvu. Bunun fiili muzarisi de yuhzemül aduvvu. Hüzimel aduvvu düşman hezimete uğradı veya uğratıldı. Yuhzemül aduvvu düşman hezimete uğratılıyor. Rafa'al kaidu rayetel bilad. Rafa'a kaldırdı, yükseltti. Kim? El kaidu komutan. Ni? Rayetel biladi ülkenin, devletin sancağını, bayrağını yükseğe kaldırdı derken burada bu fiil nedir? Malumdur. Bunu fiil meçhule çevirmek için rufi'a diyoruz. Buradaki faile hasfediyoruz. Bunun harekesini mef'ul olan rayeye veriyoruz. Rayeti oluyor. O zaman rufi'a rayetül bilad oluyor. Ülkenin bayrağı, sancağı yükseldi, yükseltildi. Burada da yurfa'u rayetul bilad oluyor. Rafa'a yerfa'u meçhulü yurfa'u. Evet, burası bu şekilde. Devam edelim. Yüzkeru isteme sen dinle ne ile nasıl ati aşağıdaki metni thumma kra'hu sonra oku. Şimdi burayı görmeyelim önce. Şuraya bir tek tek manasını verelim. Sonra toplu olarak burada manasını tekrar ederiz. Yüzkeru zikrolunur, söylenilir, hatırlanılır da diyebiliriz. Ne el umran? Umran diye söylenilir ki fe seyetezekkeru insanlar hatırlar, hatırlıyor. Ennas insanlar kimi? İbn Haldun. İbn Haldun. El alim, alim, daha el müslim, müslim. Müslüman ve alim olan İbn Haldun'u hatırlıyor. Ellezî ol bir Müslüman alim İbn Haldun ki vada'a koydu, kurdu, buldu da diyebiliriz buradaki manaya uyması için. Ni ilmel içtimai, sosyolojini.
Sosyolojiyi bulan Müslüman alim olan İbn Haldun'u insanlar hatırlıyor. Ve semmahu onu isimlendirdiler. El-Umran. Umran diye isimlendirdiler. Evet, Umran diye isimlendirdi. Bu ennas, bu, bu semmahu fiilinin faili ennas. İnsanlar onu Umran diye isimlendirdi. Ve huve o yekul söyler. Ni söyler? İnnel ictima'al insaniye. İnsanın toplanması. İçtima normalde toplanmak demek. Burada biraz manayı değiştireceğiz uyması için. Nedir? Zaruriyun zaruridir. Yani insanın toplu bir şekilde yaşaması, toplum içerisinde olması bu manada. Çünkü bu ilerisinde bunu anlıyoruz. Nedir? Zaruridir. Fel insanu, insan la yumkin, mümkün değildir. En ne mümkün değildir? En yaişe vahdehu, tek başına yaşaması mümkün değildir. Ha, buradan anlıyoruz ki şu kelimenin ne manaya geldiği, insanın toplumda yaşaması zaruridir. Tek başına yaşaması mümkün değildir. Ve kad urife, muhakkak ki bilindi. Buradaki muhakkak manasını veren kat. Kat fiil maziye dahil olursa, fiil maziden önce gelirse tahkik manası verir. Fiil muzariye dahil olursa baz, ihtimal manası verir. Ve kad yarifu, bilinebilir, biliniyor derdik eğer ki fiil muzari olsaydı burası. Ama burada mazi olmuş. Muhakkak ki bilindi. Ne elmül ictimai, ilmül ictimai, sosyoloji. İndel garb, batıya göre. Ba'de İbn Haldun, İbn Haldun'dan sonra bir kurunin asırlar sonra diyelim. Ala yedi Durkheim, Durkheim vasıtasıyla ellezî ol bir Durkheim ki yüz'am iddia olunur ennehu o vadi hadel ilim. Bu sosyoloji ilmini kurduğu iddia olunan Durkheim vasıtasıyla İbn Haldun'dan asırlar sonra Batı'ya göre sosyoloji ilmini Durkheim'in bulduğu veya koyduğu iddia edildi. Bu manada bir tercüme. Şuraya bakacak olursak buranın toplu manasında insanlar sosyolojiyi bulan Müslüman alim İbn Haldun'u hatırlar ve onu Umran diye isimlendirdi. İbn Haldun, burada bir lam, noksan olmuş, der ki insanın toplu bir şekilde yaşaması zorunludur, tek başına yaşaması mümkün değildir. Batı'ya göre İbn Haldun'dan asırlar sonra sosyolojiyi bulanın Durkheim olduğu iddia edildi. Buranın tercümesi bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim. İmle doldur ni el feraga boşluğu. Neyle? Bil kelimetil münasibeti uygun kelimeyle.
Ellezî ol bir kimse ki diyelim vada'a buldu, koydu. Neyi? İlmel içtimai sosyolojiyi. Huve bu el alim alimdir. El müslimu Müslümandır. Bu kimdir? İbn Haldun. Buraya İbn Haldun yazıyoruz şuraya. Ve semmahu onu isimlendirdi. Ne diye? El Umran. Umran diye isimlendirdi. İbn Haldun ve Umran yazıyoruz bu boşluklara. Buraya innel içtima'l insaniye insanın toplu bir şekilde toplumda yaşaması daruriyyun zaruridir. Buraya daruri yazıyoruz. Lil insan insan için. Fehuve o la estati o güç getiremez. En yaişe vahdehu tek bir tek başına yaşamaya güç getiremez. Yani tek başına yaşayamaz. Yez'um iddia ediyor. İddia eder. Kim? El garbiyyun Batılılar. Niye iddia eder? Bu cümlesi mef'ul oluyor. Enne vadi'a ilmil içtimai sosyolojiyi koyan, bulan, ilk söyleyen huve şu burası var arkadaşlar. Durkheim. Buraya gelecek arkadaşlar. Onu buraya yazıyoruz. Huve Durkheim. O da ne kimdir? Durkheim'dir. Devam edelim. İmle sen doldur. Neyi el feraga boşluğu neyle bil kelimetin münasibetin uygun bir kelimeyle mimma beynel kavseyn parantez arasındaki kelimelerden uygun olanıyla doldur. O kelimeler neymiş? U'line, kutile, futihat, hucira, hüccira ve kutibet. U'line ilan olundu, duyuruldu. Kutile öldürüldü. Futihat açıldı. Hüccira göç ettirildi, göçe zorlandı. Kütübet yazıldı bu manalarda. Birincisine bakalım. Fil harbi Suriyeti Suriye harbinde, savaşında miatül alaf yüz binler. Burada bir boşluk var. Vel melayin ve milyonlar. Şimdi buraya ne yazıyoruz? Hemen işaretliyoruz. Kutile öldürüldü maalesef fil harbi Suriyeti Suriye harbinde miatül alaf yüz binler ve huccira tehcir, yani bu kelime tefil olduğu için bir şeyi zorla yaptırma manası var. Ee, ne manaya geliyor burada? Hüccirel melayin milyonlar göçe zorlanıldı. Göç ettirildi, hicret ettirildi bu manada. İki, Fütihat diyeceğiz buraya. Açıldı ne? Meleffatül fesat.
Fesat bizim Türkçedeki kullandığımız fitne fesattan daha ziyade. Çünkü meleffat dosya demek. Yolsuzluk dosyaları açıldı. Niçin? Litathiril bilad. Ülkeyi temizlemek için. Neden? Minel fasidin. Yolsuzlardan tez, temizlemek için yolsuzluk dosyaları açıldı. Buraya fütühat yazıyoruz. Esmaül fukara li tevzi'el müsaadati aleyhim. Kütübet yazıldı ne? Esmaül fukarai fakirlerin isimleri. Niçin? Li tevzi'il müsaadati yardım dağıtmak için aleyhim onlara. Onlara yardım, yani fakirlere yardım dağıtmak için isimleri yazıldı demek için kütübet yazıldı. Ketebet yazdı, kütübet yazıldı. Ü'line ilan olundu, duyuruldu. Nel ihtifalu kutlama, neyle bi münasebetil istiklali bağımsızlık münasebetiyle. Ü'linel ihtifalu bi münasebetil istiklal. Bu kelime de buraya gelecek. Devam edelim. yüz yirmi üçüncü sayfa bu şekildeydi. Evet, ihtar sen seç mimma beynel kavseyn iki parantez arasından kelimeten bir kelime münasibeten uygun, niçin uygun lil feragi boşluk için veya lil feragi boşluğa. Niye uygun lil feragi boşluğa? Niçin li tuabbiral cümlete bir cümle anlatabilmek için, neden hani surati fotoğraftan. Peki kelimeler neymiş? Buranın toplu manasını söyleyelim. Fotoğraftan bir cümle anlatabilmek için boşluğa uygun kelimeyi parantez arasından seç. Böyle sondan başa doğru. Arada evet burada bir fiil var ama yine de bu şekilde oluyor. Normalde bir cümlede veya böyle iki üç satırlı bir cümlelerde iki üç tane fiil olduğu zaman bir yarısı söylenir, bir yarısı söylenirdi. Fakat burada lam olduğu için, buraya buraya bağladığı için buraya tek bir cümle olarak söyleyebiliriz. Fotoğraftan bir cümle anlatabilmek için boşluğa uygun kelimeyi parantez arasından seç. Usirat sıkıldı, büniyet bina olundu, yüsemma isimlendirilir, yumne'u men olunur, reddolunur. Men olunur, engellenir diyelim. Evet, şimdi burada kelimelere bakalım. Mecbur böyle yapacağız, küçülecek. Peki. Hâzihil leymûne, hâzihil leymûne, bu limon kad usirat.
Ne yaptı? Sıkıldı diyeceğiz. Hâzel cihazu yusemma miçheran. Miçher diye isimlendirilir. Yani büyüteç, mikroskop diye isimlendirilir. El mesacidül Osmaniye bitiraz ferid. El mesacidül Osmaniyetu Osmanlı mescitleri bitirazin feridin. Bitiraz ne demek? Tarz, şekil, nakış, ferid, benzersiz. Benzersiz bir işlemeyle, nakışla Osmanlı mescitleri bu niyet yapıldı, bina olundu diyoruz. Buraya da duhul, girmek, yumna'u. Yumna'u ne yapılır? Engellenilir, men edilir. Ne duhulu giriş. Yani giriş buraya yasak manasında. Evet, burası da bu şekilde arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bunlar zor değil. Fotoğrafları tahmin ederek doldurabiliriz. Peki sonra ne var? Enşi sen inşa et. Şefeviyen sözlü olarak. Cümelen cümleler. Öyle cümleler ki testamil sen kullan fiha orada o cümlede el kelimatil atiyete aşağıdaki kelimeleri kullan. Hulika yusna'u yu'bedu bu'ise ve yubna. Evet. Evet, birinci kelime için arkadaşlar hulika ne diyelim? Eyyuhuma hulika evvelen es-semâ'u emel ardu. Hangisi önce halk olundu? Yeryüzü mü yoksa sema mı? Arz mı, sema mı? Buraya cümle olarak şunu yazabiliriz arkadaşlar. Videoyu durdurun. Eyyuhuma hulika, çünkü böyle yaptığım zaman kayboluyor. Eyyuhuma hulika evvelen es-semâ'u emel ardu. Birincisi bu. İkincisine bakalım. Yusna. Şimdi bunlar meçhul fiil olduğu için manalarına da dikkat edelim. Ne zaman eyyuhuma hulika, hangisi halk olundu diyoruz. Yaratıldı. Keyfe yusna'u el hubzu. Ekmek nasıl yapılır? Keyfe yesna'u, malum fiil olsaydı nasıl yapar veya yapıyordu. Yusna olunca yapılır oluyor. Buraya bunu yazıyoruz. Yu'bedu yu'bedu lillah, Allah için ibadet edilir manasında. Ya'budullah olsaydı Allah'a ibadet ediyor veya eder, edilir. Bu'ise Bu'ise Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rahmeten lil alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem alemde rahmet olarak gönderildi. Ba'ase değil. Ba'ase gönderdi. Bu'ise gönderildi. Yübna, yübnel mescid fi İstanbul. İstanbul'da Bir cami yapılıyor diyoruz. Yani meçhul fiiller bu şekilde. Devam edelim. Nakış, münakaşa et, müzakere et, zümela eke arkadaşlarına fi cevabin cevanibil umran. Umranın kısımlarını neydi? Umran maddi ve maddi ve maneviyyü. İki kısımdı. Onu siz yukarıdan bakarsınız. Burada fazla vakit kaybetmeyelim. Maddi ne demek, manevi ne demek? Orada tarifleri de var. Tahaddes li zümelaike arkadaşlarına bahset. An umranil mesacidil Osmaniyeti. Osmanlı mescitlerinin imarı hakkında bahset. Hemen ne diyebiliriz arkadaşlar? Büniyet el mesacidil Osmanı bitrazin feridin. Eşsiz güzellik ve nakışla ne yapılırdı? Mescid, Osmanlı mescitleri yapılırdı diyebiliriz kısaca. Evet, devam edelim. Abbir ani sureti fotoğraftan bahset, konuş. Bir cümelin müfidetin faydalı bir cümleyle. Evet, hâzihi şeceratu teka'u fi sahratin kahiletin. Bu ağaç verimsiz, çorak sahranın ortasında, fi vasatı diyelim hatta, fi vasati sahratil kahileti ortasında ne yapar? Bulunur diyelim. Ağaç demişken arkadaşlar şurada bir bilgi var. Ona bakalım. Şimdi zaten bu üniteyi bitirdik. Biraz uzatalım. on altı dakika olmuş ama çok önemli bir bilgiye bakacağız şimdi. Dikkat edelim buraya. Evet arkadaşlar, bakacağımız yer fotoğrafları görüntüleyin. Görüntüleyelim. Bu ağaç Şeceratul Bekaviyye ağacı Ürdün'de bulunmakta. Peygamber Efendimiz Şam'a giderken bu ağacın altında gölgelendiği rivayet edilmekte. Çok büyük bir ağaç. Evet. Mevgı şeceratul mübareke elleti istizalle bi zilliha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimizin altında gölgelendiği ağacın yeri, bulunduğu yer mevki burada. Bu herhalde sonbahar veya kışın çekilmiş. Şimdi diğer fotoğraflarına bakalım. Evet. Şeceretül Bekaviye dediğiniz zaman bu ağaç çıkıyor arkadaşlar. Yani on bir metre bu şekilde göründüğüne bakmayın, on bir metre uzunluğu var. Yani biraz önce derste gördük ya, çorak verimsiz Sahranın ortasında bir ağaç dedik ya. Burası da aslında öyledir ama burada bir su var. Şimdi ona haritadan bakalım. Şurada arkadaşlar. Ağaç burada. Şöyle şurası Ürdün haritası. Burası Suudi Arabistan, şura Irak, şura Suriye. Burası da Türkiye. Yani çok yakın aslında Ürdün. Arada Suriye var. Şimdi başkent Amman. Buraya uzaklığı zannedersem yüz kırk beş yüz elli kilometre. Burada yüz elli altı kilometre diyor. Burası şu kısım Safavi diye geçiyor. Safavi bölgesi. Verimsiz, çorak ve sahra diye tabir edilen yer. Çölün ortası öyle diyelim ama rivayetlere göre şuradan, rivayetlere göre değil yani biz kendimiz gördük. Böyle Şam'dan şurada, Şam nerede? Burada. Şuradan şöyle bir kanal var. Bu ağacı besliyor. Yani bu ağaç buradan besleniyor. Normalde çölün ortasında bir yer. Ağaç burada. Evet. Burası arkadaşlar. Şura, şurası da bir küçük göl. Kışın böyle doluyor, yazın boşalıyor. O şekilde. Buradan böyle kanallar vasıtasıyla Şam'dan burası besleniyor. Suyunu alıyor. Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi için Şeceratul Bakaviye diye internetten araştırma yapabilirsiniz. Peygamber Efendimizin altında gölgelendiği ağaç diye geçiyor. Buraya defalarca gittim. Evet, Şam, Dimeşk. Buradan böyle buraya bir hat var. Suudi Arabistan burada. Peygamber Efendimiz buradan Şam'a giderken burada gölgelendiği rivayet ediliyor. Kanalımda da arkadaşlar onun hakkında bir video var. Şuradan şöyle kanalıma giriyorsunuz. Oynatma listelerinde tam hatırlayamıyorum orada var mı? Şuradan Peygamber Efendimiz altında gölgelendiği ağaç diye girdiğimiz zaman evet hemen reklam çıkıyor.
العراقية وتقع في شمال عبر تويتر والواتس.
Şimdi bakalım. Şuradan
السلام عليكم مشاهدينا الأكارم. تناقل رواد التواصل الاجتماعي عبر تويتر والواتساب مقطع مرفوعا على اليوتيوب مفاده لصورة شجرة في وسط صحراء قاحلة، وكما تداولها الناس بمعلومة مغلوطة بأنها تقع في ضواحي مدينة الطائف، وإنها الشجرة التي استظل بها الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام بعدما أوذي من أهالي الطائف. هذه المعلومة الخاطئة التي يتناقلها الناس بهذا المفهوم بأن الشجرة ليس لها أثر في ضواحي الطائف، وتعتبر مدينة الطائف.
ağaç hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Yani Taif'te olduğu söyleniyor. O bilginin de yanlış olduğu o anlatılıyor. Ve bunun Ürdün'de bulunduğu söyleniyor burada.
الرسول الكريم عليه الصلاة والسلام استظل بها عند رحلته إلى الشام مع ميسرة
Evet, istizalle biha inde rihleti ile Şam'a Meysara. Hadimi Ümmü Hatice.
في صحراء الأردن الشرقية الشمالية بمنطقة الصفاوية. والبقيعوية منطقة تتوسط الحدود حيث لا خضرة سوى الأمطار فيها عليه وسلم.
Evet arkadaşlar, buradan da bu videoyu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde.
والثانية شجرة ضخمة كانت القوافل تتخذ منها، يعرف الآن باسم البقيعاوية بالقرب من بلدة الصفاوي في الشمال الشرقي من الأردن.
Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani bu ağacı görünce orayı hatırlamış olduk. Nasıl buradan çıkmıştık. Evet, kısaca bu şekilde tekrar görüşmek üzere. Ma'asselame ilellika.